Hocam yılbaşı yaklaşıyor. Benim çocuklar yılbaşı ağacı alıp evde süslemek istiyorlar. Bu günah mı?
Efendim yani gelin başkasına benzemeyin diyor sevgili Peygamberimiz. Bakın dinimizin şiarı, ezanın meşru kılınışında Muhsin Bey, yani Peygamberimiz ashabıyla istişare ediyor. Herhalde bir vesileyle dün de söylemiştik bu kısmı ama tekrar edelim.
Evet, evet.
Bakın e, ashabım cemaati camiye nasıl davet edelim? Bir kısmı ateş yakalım. Hayır. O başkalarının sembolüdür. Onu yapmayalım. Bir kısmı diyor boru öttürelim. Hayır, o da başkalarının. Bir kısmı diyor çan çalalım. Hayır, o da başkalarının. E ne yapalım? Rabbim bize özel bir şey gösterir. İşte bize özel Rabbim ezanı gösteriyor.
Ezan.
Yani o yüzden gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bir günde kırk defa bu duayı okuyoruz. Ya Rabbi gazabına uğramış, sapıklıkta kalmış kişilerin yoluna iletme beni. Peygamberlerin yolu, sıddıklar yolu, şehitler yolu, salihler yolu. Beni orada eyle ya Rabbi. Yani şimdi Allah'ın gazabına uğramışlara niye özeneyim? Niye ben onları taklit etmeyi düşüneyim? Yani dediğiniz doğru, bu sual hakikaten Muhsin Bey, yani muhafazakar ailelerde de bu. Çocuk bakıyor, çocuk bakıyor, aman ne güzel çam süslüyorlar filan ediyorlar, biz de yapalım.
Kesinlikle hocam, kesinlikle.
Böyle biz yapamayız. Bizim geleneğimizde, bizim adetimizde bu yok diyor. Şimdi biz desek ki onlara, ya biz Kurban Bayramı'nda kurban kesiyoruz.
Gel sen de kes.
Gel siz de ke- git git işine diyor ben. Kesmem diyor ya. Allah Allah. Bana sert çıkıyor ya. Yapmam ben senin işini yapmam diyor. E bana ne oldu da ben onun arkasına düşüyorum. Bu şuna benziyor Muhsin Bey. Çocuklar bazen toplanırlar, eşleşirler ya. Yani göz açık olan oğlan ne der? Benden olan gelsin buraya. Öteki uyuz ne der? Ben kimdenim diye onun bunun arkasından dolaşır. Ben kimdenim? Benden olan gelsin arkama. Benim yaşayışım, inancım, düşüncem şudur. Gel benim arkama gel. Yani ben niye senin arkana düşeceğim ya?
Onlar bizi taklit etsinler.
E öyle yani.
Örnek alsınlar diyorsunuz.
O, o yüzden başkalarını taklit etmemeliyiz. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum.
Bir millete özenti duyan onlardandır.
Hadis-i şerif.
Öyle ya.
Bir millete özenti duyan onlardandır.
Onlardan ya.
Evet, önemli bu. Altı çizilsin.
Öyleyse bir başkasına özenti duymam.
Hocam şöyle bir gerekçe oluyor. Bu her senede söyleniyor. Her senede biz bunu soruyoruz. Ya işte biz bu bir Hristiyanlık yortusu, evet kabul ediyoruz ama biz bunu Hristiyanlık yortusu olduğu için e, yapmıyoruz. Evde çam ağacı bulundurmuyoruz. Yeni bir yıla giriyoruz. Dolayısıyla eski bir yıl gidiyor, yeni bir yıl geliyor. E, bu yüzden evde ağaç bulunduruyoruz ya da hediyeleşiyoruz diyenler de var.
Ya onu, onu onlar öyle yapıyorlar.
Bunlara ne söylersiniz?
Yani onların ülkesinde ağaç çok ya. Ben hakikaten Fransa'da şöyle bir baktım. Orman denizi ya, orman denizi. Ama benim ülkemde durum öyle değil ya. Tutup ben olanı da sökeyim, olanı da e, böyle getireyim, yılbaşında israf edeyim. Doğru mudur yani bu?